Merhaba arkadaşlar, Alfa Bake and Food Studio'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir Rus çöreği hazırladık. Vatruşka. Vatruşka'dan aklınızda kalsın. Buyurun tarifimize. Arkadaşlar malzemelerimiz hazır. Sütümüz, unumuz, mayamız, alfa ayçiçek yağımız, yumurtamız ve hamurumuzda mayonez var. Dikkat ederseniz hiçbir hamurda kolay kolay kullanmıyoruz. Farklı bir tarif, farklı bir reçete. Öncelikle ılık sütümüzü koyuyoruz. Mayamızı atıyoruz. Alfa ayçiçek yağımız, yumurtamız, tuzumuzu hamurumuza koyduk ve mayonezimiz. Yaklaşık üç dört dakika kadar hamurumuzu yoğuruyoruz. Daha sonra dinlendirmeye bırakacağız arkadaşlar. Hamurumuz kıvama geldi. Çıkartacağız hamurumuzu. Görüyorsunuz. Hafif böyle yumuşak. Onun için ne yapıyoruz? Birazcık tezgahımızı unluyoruz. Mikserimizden vatruşka hamurumuzu çıkardık. Görüyorsunuz hamur yumuşak. Gayet güzel. Hamurumuzu bekletiyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Evet. Bakın. Şöyle. Hemen ufak bir sıkıştırıyoruz. Ne yapıyorduk? Vatruşka. Yani Rus çöreği. Şimdi bunu fitilliyoruz arkadaşlar. Evet, harika bir hamur oldu. Biraz bekletiyoruz. Ortasını açacağız. Ne var içinde? Malzemelerimiz var. Arkadaşlar şimdi vatruşkamız dinleniyor. Biz de içini yapıyoruz. Vatruşka derken bu arada tatlı çörek, Rus çöreği. Bizim de tezgahlarımızı süsleyeceği için sizler için bu tarifi hazırladık. Buyurun. Öncelikle krem peynirimiz var. Lor, tuzsuz lorumuz var. Bunu attık içine. Karıştıralım böyle elimizle.
Gördüğünüz gibi şekerimiz var. Şeker atıyoruz. Neden? Tatlı. Yumurtamızı atıyoruz. Bir adet yumurtamız var. Bu ürünleri tutsun diye. Çöreğimize tatlı bir dolgu, krema yaptık. Eminim siz de bu tarifi beğeneceksiniz. Tatlı dedik. Olmazsa olmaz kuru üzümümüz var. Dolgumuz hazır. Çöreklerimiz hazır. Vatruşkalarımız. Kremamız hazır. Sıra geldi hepsini birleştirmeye. Evet, şöyle bir bardak yardımı aldım. Tam ortasına bastırıyoruz. Çıkardık. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha yapıyorum. Evet. Çektik. Bu şekilde hepsini yapıyoruz. Daha sonra da işlemlerimize devam ediyoruz. Şimdi sadece yumurtanın sarısı var. Güzelce ne? Yumurta sarısıyla ne yapıyoruz? Yağlıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlamış olduğumuz iç kremamızı, dolgumuzu şu şekilde sıkıyoruz. Evet, vatruşkalarımız hazır, Rus çöreklerimiz hazır ve fırına giriyor. Buyurun. Fırından ürünümüz çıktı, dinlendirdik. Vatruşkalar, tatlı çörekler hazır. yüz yetmiş derecede yirmi dakika pişirdim arkadaşlar. Soğuttum. Şimdi sıra geldi sunuma. Arkadaşlar bu arada ben pudra şekerli daha çok beğendim. Orijinalinde yok ama hoşuma gittiği için, sizlerin de hoşuna gideceğini düşündüğüm için pudra şekeri koyduk. Sunumumuzu hazırladık arkadaşlar. Şimdi sizler için sıra geldi tadıma. İçini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Harika gözüküyor buradan. Bakalım tadı da onun kadar harika mı? Müthiş tarif. Afiyet olsun.